Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bomblox oynuyoruz. Bu oyunumuzdaki amaç arkadaşlar, bir elimizde bomba olacak ve bu bombayı takım arkadaşımıza vermeye çalışıyoruz. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Emir bana verecek bombayı. Bak bak bak, geliyor. Kime gidiyor? Ekmek. Aha. Erva'ya verdi. Erva'ya verdi. Erva da patlayacak. 3 saniyesi var bombanın. Kaçın, geliyor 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 geliyor.
Gelme.
Aa!
Aa, abi adama baksana şansa bak ya.
Adam öldü. Vallahi şans, adam patladı ya. Böyle aa, ben de bana geldi, bana geldi. Ekmeğe verelim hemen Erva'yı, şöyle verdik mi? He, çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu. Bomba şu anda kimde? Hiç göremiyorum. Hiç göremiyorum. Erva'da yine herhalde.
Aa o kim?
Bu arada etrafta da değişik değişik şeyler var.
Erman.
Mesela pelerin var arkadaşlar. Bu pelerini takınca beni göremiyorlar. Takayım mesela. Bak taktım şu anda. Ah! Bana verdi ha. Tamam tamam, verdim verdim, sıkıntı yok. Böylelikle arkadaşlar en sona kalan 3 kişi olduğunda bizi özel bir arenaya alıyor ve orada savaşıyoruz. Bakalım kimler birinci olacak. Liderlik tablomuz falan var. Baran öldü daha demin.
<chuckles>
3 kişi şu anda çıktık. Esila, Miran, ben. Bakalım kim kazanacak. Kimde bomba? Şu an seçiyor bombayı. Esila'ya verdi. Miran aldı bombayı.
Ay o böyle olmaz ki ama ya.
Kaç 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 kaç. 5, 4, 3. Allah! Allah! Abi olmaz ama böyle ya.
Oha.
Olmaz ama böyle ya. Ben patladım ya.
Esila ayıp değil mi Esila?
Yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla.
Ayıp değil mi? Adama niye vuruyorsun ya?
Yanlışlıkla.
Vallahi, vallahi ayıptır ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Bakalım kim kazanacak. Esila mı Miran mı? Büyük bir çekişme var. Esila şu anda görünmez oldu.
Nereye kayboldun?
Ve göremedi ve Esila kazandı. İnanılmaz.
Ay.
Gerçekten inanılmaz. Adam kazandı lan.
Vay. Abi internetim kötü yani. Yoksa çerez.
Tabii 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 tabii.
Tabi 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 canım. Tabi canım. Biz
Tabii abi, tabii tabii.
Hı hı.
inanıyoruz sana, senin internetinin güzel olduğunu yani.
İnternet bahane yani ya.
Allah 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 Allah. Geçen sal sal deyip duruyordun ama.
Bakın bu tac bana ait. Duydunuz mu? Bu tac bana ait. Bu tacın kralı benim.
Yo bana o benim o benim.
Yok öyle bir şey yok abi.
Hayır, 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 hayır.
Sizin yeriniz aşağısı.
Sen ikiye geç bak.
Ta aşağıya ineceksiniz.
Yok abi bak
Ben bunu öldürürüm abi. Ben bunu
Aşağı
Burası benim
öldürürüm.
ineceğiniz.
alanım.
Hoşuma gitti.
taktım ben buna.
İn lan orada, o benim tacım. İn. Allah Allah.
Ya alakası bile yok.
Görürsünüz abi, görürsünüz.
İlk bana geliyor. Ay, ay, ay.
Aa, oyuna ben girmedim.
Ne?
Kimde?
Lan lan lan
Kimde kimde?
O kim lan?
lan lan. Oğlum alın
Baran'da upuzun boylu.
Gelme
Kaç kaç kaç.
Adamın boyuna baksana.
gelme.
Kaçın.
Gelme, gelme, gelme.
Kaçın herkes. Abi.
oğlum alın şunu ananı bak.
<chuckles>
Aa, düştü adam.
Aşağı düştü.
Bir de diyor ki tac bana bana diyor. Tac diyor, benim diyor.
Değil mi abi?
Aynen.
Evet, evet.
Abi internet sorunum var ya.
Abi kim kaldı? 4 kişi miyiz şu an?
Yoksa yani.
Aa.
Aynen.
Erva'da.
Aa.
Erba.
Erva'da.
Devam git.
Aa.
Erva.
Kaç Erva kaç.
Erva bana doğru gelme Erva. Allah! Geliyor geliyor geliyor. Aa, Erva da
Aha.
Yok.
patladı.
Aha.
Aha.
Aa, ölüm maçı başlıyor.
Le.
3 kişi kaldık. Kime verecek?
Ben yenildim yenildim.
Abi bana vermesin ya.
Estağfurullah.
Bana vermesin ya. Bana verecek kesin. Aa.
Niye bana geliyorsun? Ayıp değil mi ya?
Gidemem.
Allah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
O Taç ablamın. Gelme gelme.
Aha. Aha.
Lan.
Vallahi 2 kişi kaldık.
Ya.
2 kişi demek he.
Ben centilmenlik yapardım da şimdi.
He he. Aynen aynen.
<laughs>
Aynen aynen.
Lan adam kayboldu.
Aha.
Adam kayboldu.
<laughs>
<laughs> Ay ay ay.
Adam kayboldu.
Ne?
Ya adam olacağınız. Adam olacağınız.
Centilmenlik yapma ha, bıraktım yani.
Gördün mü?
Yoksa alırdım yani.
Pro pro.
Tabii canım.
Esile ile ben bir tane maç kazandık arkadaşlar. Şu anda diğerleri sıfır yani. Niye peki kazanamadınız arkadaşlar?
Şimdi ben kazandım da
Ben bir
Yavaş yavaş,
şimdi.
kere daha düştüm.
yavaş yavaş, yavaş yavaş.
İnternet abi. İnternet.
Yani bıraktım sana anladın mı?
Ha, internet he internet.
Tuzağa düştüm ben.
Adama bak nasıl bahane ediyor internet internet diye.
Aa. Ya alt üst yükleniyorum be kadın.
Değil mi? Aşağı düşmen internet değil mi? Aşağı düşmen internet değil mi?
Alt.
Abi bildiğin kendini aşağıya bıraktın ya.
Bak kanka ben vermiş gibi gözüktüm ama olmadı.
Aşağıya bıraktın bildiğin kendini.
Ya ben onlarda önde duruyordum.
Biz gördük onu. Bunu itiraf et. Biz gördük yani.
İşte
Gördük.
Gördük abi aynen.
Evet.
kardeşim ben kendimde önde duruyordum
Aa.
Ay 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 ay, biz gördük.
kendimizden.
Kimde?
Tabii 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 tabii.
Kimde?
Gayet şeydi yani senin.
Kimde? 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 Kimde?
Aa bana gelme.
Ben diyorum ki ben kendimde öyle gözüküyordu.
İnşallah bomba bana gelmez. İnşallah.
Al şunu Irmak ya.
Allah.
Allah Allah.
Allah kahretme.
Kimde bomba?
Allah kahretme. Allah kahretme.
Irmak'ta.
Al. Al. Al.
Aa Baran ne ölecek bak şimdi.
Ya Irmak şu bombayı alsana lan.
Aha Baran'a verdi, Baran'a verdi.
Gelme gelme.
Al şu bombayı be.
Aa patlayacak.
Aa Baran.
Vallahi Baran da patladı.
Ha ha.
Abi ben böyle bir şey
İnternet abi internet internet.
Nereye?
görmedim ya.
İnternet olmasa da adam kazanır yani.
Ve internet yüzünden abi.
Evet evet
İnternettir tabii canım.
Ne?
zaten abi.
Tabii canım.
Abi geliyor.
Kim kaldı? Allah.
Gelme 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 gelme.
<laughs>
Ayıp ayıp ayıp. Ya.
Ay görünmez oldum bak.
Allahu Ekber.
Çok korkunç ya.
Bakalım kime verecek bombayı.
Benim.
Aa bana verdi. Vallahi bana verdi.
Bu kim? Ver ver ver.
Ervah.
Ver ver öldüreceğim ver.
Ervah. Ervah.
Ver ver. Tamam verme.
Ervah'yı verdi.
Araba, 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 araba.
Git.
Aha ırmak gitti. Irmak gitti. Gitti.
<laughs>
Ya.
Tamam. Kaydır.
Git git.
Kimde?
Kimde?
O kim abi?
Emir'de.
Emir'de, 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 Emir'de.
Ay bana geldi.
Diana bize gelmesin herhalde ya.
Al şunu.
Vallahi geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Kime verdim? Kime verdim?
Diana orada kal. Diana.
Al şunu.
Diana git.
Aa patladı.
Tamam.
Ah ya, yazık ya. Vallahi yazık.
Ağlayacağım bak şimdi. Kim kaldı?
Kaç kişi kaldı?
Ha kimde?
4 kişi. Aha bana verdi. Buraya gel.
Ben yokum.
Buraya gel.
Ben yokum.
Buraya gel. Oğlum nasıl kaçıyor?
Ver ver ver.
Nasıl kaçıyor?
Ver ver ver. Ver.
Nasıl kaçıyor? Aa! Aa!
Oha onu nasıl verdin lan sen?
Aa! Aa, 3 kişi kaldık.
Ah be. Tam kazandım sanmıştım.
Yo 4 kişiyiz.
Beni yapamıyorsunuz abi.
Emir de var.
Ben burada kaldım.
Emir de
O Erva
Ben burada kaldım.
var.
görünmez olmuş.
Ben burada kaldım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Erva geliyor, Erva. Erva. Erva kaç. Erva kaç.
Öldü öldü.
Erva kaç. Vallahi öldü.
O kimdi abi ölecek de.
Bendim. Ya
Abi olsun.
Aha.
arkadaşlar nasıl zorlu yollardan geçiyoruz görüyor musunuz?
Erva.
Erva'yı burada görmek aşırı derecede mutlu etti beni.
3 mü?
Erva.
Finale çıkması beni çok şaşırttı. Erva'nın finalde olması.
Bir pardon şimdi değil. Bir abi görünmezi almayın bu arada. Kim aldı onu?
Vallahi bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem kim aldı kim almadı. Allah.
Aa!
Allah. Aa yazık, Erva öldü.
Erva ağlatacaksın beni şimdi.
Aga be.
Erva öldü.
Ya. Şimdi yine centilmenlik yapardın da şimdi gerek yok yani.
Tabii canım. Ben şimdi göstereceğim sana centilmenliği.
<chuckles>
Aa! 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 Kaç kaç.
Aa bekle.
Orhan.
Helal be.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Helal abla helal helal.
Ya görüyorsunuz arkadaşlar.
Abi centilmenlik yaptım abi saldım yani.
2 oldum.
Yoksa.
2 2. Erva niye ağlıyorsun Erva?
Yoksa bırakmaz mı yani?
Abi o ödül benim olacak.
Senin tacın nerede bu arada?
Hepsi benimdir bu arada. Bu ödül benimdir abi. Bu ödül benimdir.
Senin tacın nerede bu arada ya?
Sizin abi.
Ya ödülünüze
Bu benim.
Abi 2 oldum.
de size de.
Bu private server olduğu için burada göstermiyor bizi.
Allah Allah.
Ah ya.
<laughs> Aha Sena'da patladı. Aa Emir.
Hayır, hayır,
Emir gitti.
Emir.
Emir gitti.
hayır.
Ha ha ha. Ha ha ha.
İyi oldu vallahi iyi oldu. Oh.
Yaparım ben.
Kimde? Bir aşağı düştü değil mi?
Oğlum Diana aşağı atladı lan bombası elindeyken.
Allah.
Aa. Aa.
Aynı Baran.
Abla git abla.
Aynen.
Bence de. Banana benzedi ama bir tık.
Bomba?
Bence de.
Bomba yok
Kimde bomba kimde?
Bomba nerede abi?
oldu.
Bomba Diana'da mı kaldı ya?
Diana atladığı için ha yok, daha yeni başlıyor.
Adam bombayı da aldı gitti ya.
O kim? O kim?
Irmak galiba.
Ermak.
Irmak.
Gelme, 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 gelme.
Bak niye bana geliyorsun ayıp değil mi?
Senaymış Senaymış.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz.
Ya abicim.
Ne abi ha?
<laughs>
Ne abicim ne oldu?
<chuckles>
Aa! Adam patladı, patladı.
İnternet olmasa abi yoksa alırız ya.
Tabii canım interneti çekse alacak.
Öyle abi zaten.
Git git git.
Tamam.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Gelme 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 gelme.
3, 2. Kim var orada?
Gelme.
Biz burada yok.
Ben yaşamak istiyorum.
Kim aldı?
Bilmem kim var?
Esila.
Aa!
Esila bekle. Esila.
Aa, Miran öldü.
Ah.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şöyle bunu alalım arkadaşlar.
Irmak git. Irmak.
Aha. Bittiniz abi siz şimdi. Hazır mısınız?
Oo. Abla gelme abla.
Birine
Korkuyorum.
Ya kim bu?
verdim ama.
Irmak, Irmak <laughs> arkandaydı.
Bana vermiştin abla.
Allah kahretmeye.
Ervacığım merhaba.
Hayır.
4 kişi kaldık. Sonra finale çıkacağız. Aman
Hı hı.
Miyim lütfen?
Allah'ım.
Esila git. Esila gelmesin. Esila.
Oo. Ufak bir fight dönüyor. Aha, Esila gitti.
Ya. Oo, Esila.
Esila tam Sena'ya bakacaktı.
Hazır mısınız? Sena ve Erva.
Hazır değilim. Hazır değilim. Hazır değilim.
Bakalım kimde patlayacak.
Abla gelme üstüme.
Erva bana geliyor ya.
O ver ver ver.
Abla gelme abla.
Abla,
Hanginiz bana geliyor da
abla,
10 saniye versene.
söyleyin bakayım.
abla, abla.
Erva'ya verdim. Allah.
Kaç kaç. Kim o? Ah be Sena.
Ah be Sena.
Ah be Sena.
Erva'la kaldık. Erva nasıl koşturuyorsun lan öyle?
Erman son saniye bırak Erman. Böyle küçük ya. O yüzden herhalde.
Vallahi ya, adam çok hızlı koşturuyor abi. Ben böyle bir hız görmedim hayatım boyunca.
<laughs>
<laughs> Adam aşağı attı kendisini.
Çok iyi oyunculuk.
Bravo,
Mükemmel oyunculuk.
Bravo.
bravo, bravo.
Abla bravo.
Evet arkadaşlar.
Erman sen ne güzel oyuncusun lan böyle.
Bravo.
Üçüncü kez aldım. Şu anda Esila'nın var bir birinciliği. Benim 3 birinciliğim var. Baran'dan çok şaşırtıcı bir şekilde 0 birincilik görüyorum. Bu beni çok şaşırttı yani. Var mı daha fazla başka birincilik alan? Yok.
Baran'ınki internettendir.
Varım, ben varım.
Tabii canım.
Ben varım.
Tabii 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 tabii.
Ya Emir.
Ben varım.
Tabii Emir'cim tabii.
Evet ben varım.
Yoksun.
Sen anca rüyanda kazanırsın Emir maçı.
Allah Allah. Bu ne abi? Bu ne abi?
<clears throat>
Bu ne abi?
Ya hayallerimle oynamıyorum benim ya.
Bu ne abi? Bu ne abi? Git Sena.
Irmak seni takip edeceğim.
Git, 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 git.
Lan ne oluyor?
Heh.
O kimler ha?
Ah, ah.
Oo.
Geliyor geliyor.
Erva!
Abla gelme.
Geliyor geliyor. Nerede? Ha.
Erva!
Allah kahretmeye.
Allah!
Abla öyle.
Aa! Aa!
Ya
Oo, nasıl verdin lan sen onu?
Başkası öldü lan.
ya.
Nasıl başkası öldü lan?
Görünmezle.
Nasıl verdin sen lan onu?
Vallahi hiç bilmiyorum kime verdim. Emir gitti herhalde ama yanlışlıkla oldu.
Emir'e vermişsin.
Allah Allah.
Ya hep sen gidiyordun ya.
Kaç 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 kaç. Allah.
Ben ne ara aldım?
Baran bomban gözüküyor ya haberin olsun.
<laughs> Baran değil ama o taşıyan onu. Kim öldü?
Kim o?
Yeah.
Abi adamın boyu uzun diyor ya.
Esila Esila yapma.
Ben oynamayacağım artık, yeter ya.
Allah abla.
Melek.
Kime?
Sena. Sena'yı... Aa, oğlum. Başka birine verdim. Diana'ya verdim.
Bana verdin bana.
Emir.
Aa, ben öldüm.
Ya abi salsana o pelerini.
Aa.
Allah Allah.
Ben öldüm.
Pardon abla.
Oğlum adır lan. Allah Allah.
Ayıp değil mi? Ablanı öldürüyorsun lan.
İnanamıyorum.
Lütfen, çok ayıp.
İnanamıyorum.
Bir anda ablayı verdim.
Beni öldürdüler.
Nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Aa. <laughs>
Erva'ya bakın.
İnsan insana bunu
Erva yaralı.
Nasıl
yapar mı
Erva ne
olabiliyor
ya?
yapıyorsun Erva?
ya?
Bak geliyor bak.
İnsan insanı
Erva!
Bak gelme.
böyle sever
Aa!
Oo.
mi?
<laughs>
Dın dın
Erva patladı.
Erva beni kurtardı lan. Erva beni kurtardı.
dırırırırın.
Zaman yetmedi zaten. Arkada dursaydı ölecekti.
Allah Allah. Bu bomba niye bana geldi ya?
Bu boy ne ya? Bu boy post ne böyle ya?
Birader gider misin birader?
Bu adam boyundan posundan koşamıyor zaten.
Birader gider misin birader? O kim lan? O kim?
Aha Sena patladı.
Ben de.
Sena patladı.
Ah be Sena.
Yapma be.
Ağlatacaksın beni şimdi.
Aa!
Aa,
O kim?
Sizce kim alır arkadaşlar?
Ya
Yorumlara
Çekil çekil.
Allah Allah.
belirtin.
Çekil çekil.
Allah Allah.
Miran mı, Baran mı, Esila mı?
Allah Allah.
Yoksa
Ver.
Diana mı?
Oğlum çekil git lan şuradan.
Diana mı?
Diana kaç. Diana, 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 Diana.
Ya Diana ne yapıyorsun ya?
Aha aha aha. Esila patladı.
Ay,
Pardon Esra ne yapıyorsun ya?
oğlum ne bu düşmanlığınız lan? <laughs> Ne bu düşmanlığınız?
Diana hani yaparsın.
Estağfurullah, estağfurullah,
Allah
Diana,
estağfurullah.
kahretmesin seni, bu boy post ne böyle ya?
Diana, Diana, Diana. Hadi Diana.
Adamlar düşman ya.
Ne alaka abi ya?
Vay vay
korkuyorum.
Sendeniz abi.
ben.
Diana, Diana, Diana,
Aa, abla.
Ver ver ver. Ver ver ver.
Diana, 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 Diana kaç.
Gelme gelme.
Diana, Diana, Diana.
Ya hayır yapma ya.
<laughs>
Yapma yapma. Hayır yapma.
Diana şuraya geçsene Diana. Arkaya geçer misin lütfen?
Burada bir takımlaşma görüyorum arkadaşlar. Gruplaşma var.
Aa.
Ben Baran için yani anladın mı ya?
Abi Allah.
Baran senden kardeşim ya.
Oha oha, ihanet etti.
Haberin olsun.
Diana'yı ihanet etti.
Enayilerse. Yok abi pelerin taktım ben.
Abi. E,
İhanet falan
Senden
Miran ve sen
demez.
yani kardeşim haberin olsun.
Nur yazıyor. Ne alaka?
Ver onu.
Ne?
Ver onu. Onu ver. Onu ver bana. Ya biz sen onu
Oha
Ya
şimdi
oha oha.
estağfurullah kardeşim ne alaka ya?
Oha ya.
Aa.
Aa.
Baran kazandı.
yat lan aşağı.
İnanılmaz.
Ne bekliyordum ya.
Yat aşağı. Yat aşağı. Yat yat.
İnanılmaz.
Yat yat. Hadi.
Kimde kimde top, kimde kimde? Ulan bana geliyor adam.
Kime kime?
Esile de Esile de.
Allahu Ekber.
Kime lan?
Aa.
Esile Esile.
Vesila.
Esila.
Geliyor geliyor. Kimde abi?
Ekmek ekmek ekmek.
Gelme gelme gelme.
Erva değil mi lan o?
Ah Berva.
Erva öldü.
Aa.
Erva.
Nasıl olabiliyor ya?
Erol.
Aa, Ay, bunu ben alacağım.
Tüh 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 tüh.
Ya
Ne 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 ne
Benden
nasıl ölür
ne.
uzak.
ya?
Benden uzak.
Ah!
Vah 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 vah.
Ah! Bana verdiler! Bana!
Oo.
Bana yine verdiler!
Oo. O kim lan?
Diana. <laughs> Diana da.
Diana, ah be Diana.
Hadi Diana, hadi Diana.
Diana
Ya Diana Baran'a koşsana ya.
Hadi Diana, hadi.
Diana ya.
Ay, ay. Bak bak düşman mısın oğlum, ne var lan?
Oha ya.
Estağfurullah kardeşim ya.
Estağfurullah tabii canım.
Sendenim ben. Sendenim ben.
Aynen aynen, sen bendensin, o belli oluyor. Şimdi versene bana.
Baba baba
Sendenim ben
Nerede o?
baba.
sendenim.
Ne oluyor abi? Ne oluyor ya? Adam bana geliyor.
Allah Allah.
Vallahi bana geliyor. Kaç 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 kaç.
Aa, Irmak'ta.
Lan git.
Aha Miran. <laughs> Ya
Ha ha ha.
Abi bomba varken bu çok hızlı koşuyor vardı.
Ay kardeşim
Böyle bir şey var mı ya?
Ara bana şey
işte
Abla git abla.
gelmişti o yüzden.
bana düşmanlığın sonu.
Ne alaka kardeşim ya? Sana kim düşman oluyor ya?
Bana düşmanlığın sonu. Bana düşmanlığın sonu böyle olur.
Sana kim düşman oluyor abi?
Bana düşmanlığın
Ben hep seni korudum abi.
Ay çıkamadım şuradan bir.
<laughs> Tabii canım. Tabii tabii.
Ay,
Allah kahretme. Gelme gelme.
Kaç kişi kaldık?
Ne noobsunuz ya.
Bayağı kişiyiz ha şu an. Kaç kişiyiz biz öyle ya?
5 kişi kaldın abi.
Ben kendime güveniyorum abi.
Aa, bende bomba bende.
<laughs>
Vallahi bomba bende.
Koş koş koş.
Irmak.
Bunu öldürün abi.
Abla, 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 abla.
Ya ablanı bulamazsın.
Emir yürü git.
Nasıl bağırıyor?
Emir yürü
Ablan artık
Nasıl bağırıyor?
git.
Bunu
Emir
gizli biri.
öldürün abi.
yürü git.
Ablan artık çok gizli.
Nasıl bağırıyor? Nasıl bağırıyor?
İyi oldu.
İyi oldu.
<laughs>
<laughs> Yazık lan, niye öyle diyorsun?
Bence de iyi oldu.
Allah kahretmeye.
Esil alsana şunu ya. Allah Allah ya. Nazan abla bir şey diyeceğim sana.
Geliyorlar abi, geliyorlar. Beni
Ya
Bak yürü git.
bulursan bir
abi şunu bir
Yürü git.
şey dersin.
alsana hele.
Yürü git. Allah Allah.
Ver ver versene.
Allah. Yok gibi olamadı ki beni. <laughs> Görünmezlik bastım.
Ya Esila ya.
Allah Allah ya.
Hadi hadi hadi.
Kaldık Esila, Baran ve ben arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Hadi Baran yaparsın.
Şunu bir alayım da ben ne olur ne olmaz.
Allah kahretmeye ya.
Emir'cim senin ikinci zafer. Senin için ikinci zafer geliyor şimdi.
Ben alacağım abi, 4.
Benim için değil mi ya?
zaferimi alacağım şimdi.
Ya senin
Siz merak etmeyin.
için gelmiyor ya. Sen
Siz merak
He.
sattın.
etmeyin.
Sen sattın.
Abi.
Siz hiç merak etmeyin.
Esile koş. Esile koş. Esile koş. Esile koş.
Aa!
<laughs>
Vallahi Baran öldü.
Şansa bak ya. Hani. Bak düşman düşman Allah Allah. <laughs> Düşman.
Haydi. Haydi.
Esile'ye baksana da nasıl.
Şerefsiz Ayaz mobbing.
Aa!
Mobbing uyguluyor bu bana ya.
Estağfurullah kardeşim, ne alaka ya.
Lan patlayacaklar!
Aynen öyle.
Koş koş koş.
Lan!
Abi. Abi ne yapıyorsun?
Aa!
Hadi lan Esila.
Adam yanlış kesiyor.
Aslanım Esila.
Esile aşağı atlasana.
Esila kaç oldu? 2 mi oldu?
Aa, çerez.
2 oldu Esile.
Esila 2 oldu. Ben kaçım? 3 müydüm?
Senin için.
Evet.
3.
Hiç kazanamayanlar utansın.
Baran da 1'di arkadaşlar.
Hiç kazanamayanlar utansın.
Diğerleri kimse kazanamadı.
Ben şimdi var da yardım ediyorum sana değil mi? Yoksa
Ayıp ya.
Aynen.
Tabii canım. Tabii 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 tabii
kazanırdım yani.
Tabii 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 tabii.
tabii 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 tabii. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına tekrardan belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.